Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bakalım Aralık ayında doğan arkadaşlarımız 2023 yılı Ocak ayında onları neler bekliyor? Çok güzel, hayırlı bir dileğiniz var. Bir yolculuk sonunda bu dileğiniz gerçekleşiyor arkadaşlar. 3 kişi bir yerlere gidiyorsunuz ve bir amacınız var. Peş peşe gelecek olan çok güzel haberleriniz olacak arkadaşlar. Size nasihat edenleri dinleyin derim. Bir erkek tarafından kazanacağınız bir gurur, bir saygı olacak arkadaşlar. Bu ay içerisinde sizi bekleyen daha da önemli bir gelişme olacak. Geçmişinizde olan bir olayla alakalı çok hayırlı bir haber alıyorsunuz arkadaşlar. Sizin emek verdiğiniz bir kişi var. Bu bir erkek. Sürekli siz ne kadar iyi davransanız da o erkekten şu ana kadar iyi şeyler duymamış, görmemiş veyahut size karşı iyi davranmamış ama siz bir yolculuğa çıkacaksınız. Yani hayat yolu da olabilir bu arkadaşlar. Her şeyinizi tamamen değiştirmek isteyebilirsiniz. Ve bu kişi ancak o zaman artık size karşı iyi davranmaya başlayacak ama maalesef iş işten geçmiş olacak ama siz yine de saygınızı yitirmeyeceksiniz. Bu kişiye karşı iyi davranacaksınız. Beşli bir vade içerisinde çok güzel haberler alıyorsunuz. Böyle küçük küçük kısmetleriniz var. Paralar gelecek bir yerlerden size. Yani ayın 5'i, 15'i, 25'i de olabilir arkadaşlar. Çok güzel haberleriniz var. Burada bir böyle bir erkek var ve bir bayanla alakalı, bir çiftle alakalı çok güzel bir haberiniz olacak hatta. Bu siz de olabilirsiniz. Yani bir kavuşma olacak arkadaşlar. Burada görüyorum. Hayırlısıyla. Burada bakın gözyaşı dökmüşsünüz ama bunlar sevinç gözyaşı olacak. Artık ona dönüşüyorlar. Ağlamışsınız, üzülmüşsünüz yakın geçmişinizde ama artık mutlu olacaksınız, sevineceksiniz. Bakın burada gencecik bir bayan var, gencecik bir kız var. Bu Bu kişiden çok güzel haber alacaksınız. Artık kendini toparlayan, kendi ayaklarının üzerinde durduğunu göreceksiniz ve siz hatta gurur duyacaksınız bu kişiyle. Sadece bu kişinin etrafında ve sizin etrafınızda dolaşan bir bakın bir cadı figürü var şapkasıyla birlikte. Bu kişiye dikkat edin. Çünkü biraz sizi kıracak, üzecek bir haber alabilirsiniz bu kişi hakkında. Çevrenizde sürekli dolaşan biri var. Yani sürekli sizi çekemeyen, ailenizi çekemeyen, göz koyan birileri var arkadaşlar. Evet, bugünkü kahve falımızda bu kadardı arkadaşlar. Size yeni yılda sağlık, mutluluk, huzur, bereket, barış diliyorum arkadaşlar hepimiz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.